Sayın Cumhurbaşkanım, şimdi iki canlı bağlantımız olacak ve iki köyümüzde anahtar teslimini gerçekleştireceğiz. İlk olarak Kahramanmaraş Türkoğlu Özbek Köyü'ne canlı bağlantımızı gerçekleştiriyoruz. 3 anahtar teslimimiz olacak. Karşımızda Tarım ve Orman Bakanımız Sayın Vahit Kirişçi, Kahramanmaraş Valimiz Ömer Faruk Coşkun, Giresun Valimiz Enver Ünlü, Kahramanmaraş Milletvekillerimiz Sayın Mahir Ünal, Sayın Ahmet Özdemir, Sayın Celalettin Güvenç, Sayın Habibe Öcal ve Sayın Cihat Sezal, Büyükşehir Belediye Başkanımız Hayrettin Güngör, AK Parti İl Başkanı Fırat Görgel, Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkanı Hüseyin Vahit Demiröz, Türkoğlu Kaymakamı Burak Keser, Türkoğlu Belediye Başkanı Osman Okumuş, AK Parti İlçe Başkanı Feyzettin Okumuş ve MHP İlçe Başkanı Cevdet Kuybu. Ve Çevre Şehircilik Bakan Yardımcımız Fatma Varank da orada hazır bulunuyorlar Sayın Cumhurbaşkanım. Evet, bağlantımız hazır. İlk ailemizin anahtar teslimlerini gerçekleştiriyoruz. Rıza Karakozak ve ailesi. Sayın Bakanımız bu ailemizin anahtarlarını takdim edecekler.
Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun.
Şöyle takdim edelim.
Sağ olun Sayın Cumhurbaşkanı'na teşekkür ediyoruz. Bayramını kutluyoruz.
Sayın Cumhurbaşkanım, Fatma teyzemizin sesi gelebildi mi acaba?
Feride.
Rıza'nın annesi pardon. Feride teyzemiz. Sayın Cumhurbaşkanı, Feride teyzemizin sesi geldi mi acaba?
Sayın Cumhurbaşkanı, teşekkür ederim, bayramınızı kutlarım.
Biz teşekkür ediyoruz. Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun.
Evet, hayırlı olsun.
Şöyle alalım. Hayırlı uğurlu olsun. Hayırlı uğurlu olsun. Hayırlı uğurlu olsun. Hayırlı uğurlu olsun.
Evet.
Hayırlı olsun.
Diğer ailemizi alıyoruz Sayın Cumhurbaşkanım. Sayın Fatma Kaygısızcan.
Evet.
Evet.
Buyurun seslenin. Ne diyeceksiniz?
Ne diyeyim, hayırlı olsun. Allah razı olsun. Hayırlı bayramlar olsun, ne diyeyim baş.
Peki.
Köy evinizde sizlere hayırlı olsun.
Hayırlı uğurlu olsun inşallah. Şöyle anahtarımızı da bir göster şöyle.
Sağ olun.
İçinde kalsın.
Teşekkür ediyoruz Sayın Cumhurbaşkanım. Saygılarımızı sunuyoruz.
Elhamdülillah. Elhamdülillah.
Sayın Cumhurbaşkanım, üçüncü ailemiz anahtar teslimini Sayın Bakanımız tarafından yapılacak.
Hayırlı uğurlu olsun.
Mustafa Çabucak ve ailesini davet ediyoruz.
Mustafa Çabucak. Evet. Sağ olun. Buyurun.
Hayır, ben istemedim.
Şimdi mikrofona söyle bakalım ne söyleyecek?
Ha. Cumhurbaşkanımız çok teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Çok sağ olun, var olun. Bu evler için çok teşekkür ederiz. Allah başımızdan eksik etmesin sizi.
Rabbim güle güle oturmayı nasip etsin.
Bayramınız kutlu olsun.
Sağ olun. Sağ olun.
Teşekkür ediyoruz. Hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Teşekkür ederiz. Tamam, çok sağ olun. Çok sağ olun Cumhurbaşkanımız.
Allah hayırlı nasip.
Sağ olun.
Sağ olun.